Yoktu. Evet. Sayın arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk vahiy aldığı mağaraya, Hira'ya varmak üzereyiz. Epey bir yorucu yolculuktan sonra varmak üzereyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaptı buraları, nasıl çıktı mübarek. Hazreti Hatice annemiz nasıl ona yemek getirdi bu kadar yollarda. Ona çok salat ediyoruz. Rabbimiz şefaatine nail eylesin. Dinine, hizmete hepimizi muvaffak eylesin. Sizlere de tekrar tekrar buralara gelmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Mevlamız dualarımızı müstecab olan dualara ilhak eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İnşallah size de nasip olur. Öyle bir yolculuk elbette yorucu ama insana haz veren, insanı duygulandıran Resulullah'ın yürümüş olduğu yollara, topraklara, taşlara basıyoruz elhamdülillah. Onun izinden gitmek maddeten de olsa ne büyük bir nimettir. Allah kadir kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Mevlamız ne kadar vefakar, ne kadar cefakar, ne kadar zahmetli oldu o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice annemiz ve ezvacı tahirat aynı şekilde, ashab-ı kiram efendilerimiz aynı şekilde. Bu dini mübini İslam'a, İslam'ı bize kadar pürüzsüz olarak, arı, duru olarak getirdiler elhamdülillah, ulaştırdılar. Radıyallahu anhum ecmain. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Radıyallahu anhunne ecmain. Ecmain. Rabbimiz hepimize tekrar tekrar buralara gelmeyi nasip eylesin. Mevlamız, Zülcelal Hazretlerimiz. İnşallah sizi de buraya nasip eder. Hep dua ediyoruz. Bugün Beytullah'a sarıldım. Hep Samsun'daki sizlere, arkadaşlara isimlerini sayabildiğim kadar isimlerini zikrederek, çoluk çocukların isimlerini zikrederek sayabildiğim kadar şöyle bu şekilde Beytullah'a elimi sürerek, oraya yapışarak dua ettim. Allah kabul eylesin, müstecab olan duaları ilhak eylesin. Mevla Teala Hazretlerimiz size de nasip eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Şimdi işte burada şu an gördüğünüz yerde arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İlk vahiy almış olduğu İkra Bismi Rabbikellezî halak ayet-i kerimesinin, kerimesinin inzal buyurulmuş olduğu Hira mağarasına gelmiş bulunuyoruz. Şu anda ziyaretler oluyor. Efendimiz biliyorsunuz burada Cebrail Aleyhisselam'ı kendi suretinde gördü ve çok korktu. Ve eve gitti. Hazreti Hatice validemize beni ört buyurdu. Ve Mevla Teala tekrar ona Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. İkra, şey, estağfurullah. Ya eyyühel müddessir kum fe enzir ve rabbeke fekebbir. Ey elbisesine bürünmüş olan peygamber, kalk, insanları korkut, ahiret var, cehennem ateşi var, cennet var, insanları inzar et, insanları tebşir et başka ayet-i kerimelerde. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini tekbir et. Ve siyabeke fetahhir, elbiseni temiz tut diye emir buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte burada ilk vahiy aldığı yerde çok endişelendi. Hazreti Hatice annemiz de onu işte Varak, Varaka bin Nevfel, kendi akrabası olan rahibe götürdü. O da ona teselli etti. Cebrail Aleyhisselam'ın olduğunu, sana vahiy geldiğini diye böyle onu teskin etti. Böyle hadiseler vuku buldu. İşte ilk hadisenin gerçekleşmiş olduğu yere gelmiş olduk arkadaşlar. Şimdi birazdan biz de ziyaret edeceğiz. Allah ziyaretimizi makbul eylesin. Sizlere de nasip eylesin. Selamun Aleyküm.